Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Kısa bir aradan sonra e, muhabbetimize inşallah devam edeceğiz. Selim abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, geçmiş olsun öncelikle.
Allah razı olsun, sağ olun.
E, Rabbim e, büyüklerinden korusun. Rabbim hayırlı ömürler nasip etsin inşallah.
Amin cümlemize.
Sana ve hepimize.
Amin.
Rabbim cennetiyle şereflendirsin inşallah.
İnşallah.
E, geçen bölümümüzde abi ölçtü, biçti, düşündü, taşındı, kahrolası ne biçim ölçtü, biçti diye o manzarayı bize Rabbimiz ayette bildirmişti.
Evet.
Ee, aslında e, vahiyden e, özünü almamış, kendini müşriklikle tanımlayan ya da e, dertlerine devayı başka yerde arayan insanların ne kadar da bahtsız olduğunu görmüştük abi.
Evet.
E, o sahne gözlerimizin önüne gelmişti geçen konuştuğumuzda.
Evet.
E, şimdi aslında burada iş e, farklı bir mecraya sürükleniyor gibi değil mi abi siyer tarihinde?
Evet. Evet.
Yani onlar istediği gibi olmuyor. E, artık yıldırma politikaları e, farklı bir noktaya doğru gitmeye başlamıştı. Değil mi abi?
Evet. Evet.
İstersen buradan devam edelim abi.
Eyvallah. Ee, şimdi geçen sohbetlerimizde söyledik. Dedik ki ilk önce hiç gale almadılar.
Eyvallah.
Yani Mekke'de üç beş genç bir şeyler söylüyor, varsın söylesin. Ama daha sonra sözlerin çok etkili olduğunu gördüler.
Eyvallah.
Özellikle mazlumlar, kadınlar, köleler, çaresizler üzerinde son derece etkili olduğunu görünce bu sefer tedbirler almaya başlamışlardı. Ee, tabii, tabii.
Tedbirler daha sistematikti değil mi şimdi? Yani önceden gale almıyorlardı ama şimdi sistematize edilmiş bir hale dönüştü.
Evet, gülüp geçiyorlardı, alay ediyorlardı ama baktılar ki e, bu mesele o küçümsedikleri kadar değil, çok önemli. Bu sefer e, bunun önüne nasıl geçebiliriz'i konuşmaya başladılar.
Eyvallah.
Müslümanlarla diğer insanlar, özellikle de dışarıdan gelen hacıların e, arasını kesmek için ellerinden geleni yaptılar. Fakat buna da muvaffak olamadılar. E, bunun en bariz örneklerinden biri Ebu Zer.
Ebu Zer'e geçmeden önce sistematize edilmiş demiştik ya, orayı bir açmak anlamında.
Buyurun. Evet. Heh.
Ee, şimdi e, sistematik zulmü yapmak için e, bazı doneleri vardı ellerinde.
Evet.
Mesela Ebu Leheb e, Peygamber Efendimizin e, iki kızıyla e, oğullarını nişanlandırmıştı.
Evet. Evet. Evet.
E, önce e, bütün hareketlerde olduğu gibi, toplumsal hareketlerde olduğu gibi ne yapıyorlar? E, Aileden vurmaya çalışıyorlar.
Evet.
Değil mi? Huzuru bozmaya çalışıyorlar.
Evet.
Aslında halkın çok büyük bir huzursuzluğu yok.
Evet.
Zengin, e, o işin kaymağını yiyen elitlerin bir sıkıntısı var.
Evet.
Bu sıkıntıyı da atlatabilmek için göstermelik olsun diye kendilerinden başlıyorlar herhalde.
Evet.
Değil mi abi? Kızlarını boşandırıyor ilk önce.
Evet, yani Hazreti Peygamber'in iki kızı Ebu Leheb'in iki oğlu ile e, nişanlı idi. Önce buradan başladılar. Kızlarını, Hazreti Peygamber'in kızlarını boşalttırdılar. Ama e, bu, bu aldıkları tedbirler de e, yeterli olmadı onlar için.
Eyvallah.
E, ta Gıfar kabilesinde, Gıfar Mekke ile Medine arasında, Mekke Medine yolu üzerinde bir bölge. Orada bir şahıs Ebu Zer bir peygamberin geldiğini duyuyor.
Evet. Evet.
Ancak bir araştırma ihtiyacı da duyuyor. Gerçekten peygamber mi? Çünkü e, bu tür sözleri söyleyen insanlara daha önce de duymuş. Kardeşini gönderiyor.
Eyvallah.
Kardeşi geliyor, bir araştırma yapıyor. Peygambere tabi olan sahabeleri dinliyor. Karşı tarafı dinliyor. Ondan sonra bir rapor halinde Ebu Zer'e sunuyor. Ebu Zer kardeşinden dinlediklerinden bunun bir peygamber olabileceğine hükmediyor.
Eyvallah.
Bu sefer kendisi hareket ediyor. E, Mekke'ye geliyor ve Hazreti Peygamberle bizatihi görüşüyor.
Ki e, İslam tarihinde Hazreti Ebu Zer'in de çok önemli bir yeri var değil mi abi?
Evet, evet.
Yani aslında İs- İslam tarihi e, büyük bir yiğidi de böylece kazanmış oluyor.
Evet.
Ki bu sadece yiğitler böyle yetişmiyor. Birer birer değil mi abi?
Evet.
E, adım adım. Mesela bunlardan birisi de bu kadar işkenceyi gören, e, insanları gören, yumuşak kalpli, e, fakat e, hep zenginlere laf atıyoruz. Böyle diyorlar ki zengin zengin diyorsun ama e, zengin olup da İslam'ı seçen Musab bin Umeyr var değil mi abi?
Evet. Evet, evet.
Mekke'nin bütün kızlarına aşık olduğu, delikanlıların özendiği Musab bin Umeyr var.
Evet. Evet, yani Musab'ın gömleği bile dillere destan olmuş. Musab'ın gömleği, Musab'ın elbisesi.
Eyvallah.
Ee, Musab İslam'ı duyunca bunun bir beşer sözü olamayacağını anladı. Çok varlıklı bir ailenin çocuğu, annesi çok baskılar yaptı. Eğer İslam'ı seçersen sana servetimden zırnık vermem tabiri caizse.
Ama Musab gerçek mutluluğun nerede olduğunu görmüştü. Bütün baskılara rağmen e, Hazreti Peygamber'in yanında yer aldı. Güzide bir sahabe oldu. Genç yaşlarında ve biliyorsunuz Resulullah onu e, Akabe biatlarından sonra Medine'ye gönderdi. Belki orada biraz daha geniş değineceğiz. Fakat yeri gelmişken kısaca girelim konuya. Musab bir senede Medine'yi fethetti.
Eyvallah.
Onun için Musab için Medine Fatihi unvanı kullanılır.
Eyvallah.
Bir yıl sonra Hazreti Peygamber'e rapor verirken Ya Resulallah, Medine'de İslam'ın duyulmadığı bir tek ev kalmadı dedi.
Eyvallah.
İlginçtir ki Bedir'de şehit olduğu zaman Musab'ı defnedecek bir gömlek de bulamadılar. Ve e, üzerini örttüler, ayaklar açık kaldı, e, ayakların olduğu yere de otlar koydular ve o şekilde defnettiler.
Eyvallah. Uhud'da değil mi abi?
Evet.
Musab bin Umeyr gibi e, malından, servetinden, canından vazgeçecek bir sürü insan var.
Her şeyinden, dünyalık her şeyden.
Anam babam sana feda olsun ya Resulallah diyen insanlar var ve bunlar işkence görüyorlar.
Evet. Yani işte anam babam sana feda olsun bu.
Eyvallah, eyvallah. Böyle e, göstermelik, laf olsun diye değil.
Değil. Lafta değil, evet.
Hani sen demiştin ya nasılsın, lafın içini dolduran bir şey bu.
Evet. Evet.
Bunun gibi aslında. Peygamber Efendimiz'e gelip diyorlar ya abi, e, ya Resulallah bu işkenceler ne zaman bitecek?
Ee,
Bu sahabenin ahlakı çok önemli. Şunu demiyorlar.
evet.
E, niye senin yüzünden bu başımıza geldi? Şimdi biz bir yere gidiyoruz arkadaşımızla beraber, dost demişiz. Başımıza bir sıkıntı geliyor. Ya seninle gelmeseydim başıma bu da gelmezdi.
Bunlar başıma gelmeyecekti. Evet.
Bunu hiç kimse söylemiyor Allah Resulüne.
Evet.
Çünkü onların davaları e, Allah içindi.
Amenna.
Allah rızasını kazanmak içindi.
Amenna.
Resulullah'ın rızası için ya da bir insanın rızası için değildi.
Evet.
Bu çok önemli değil mi abi?
Evet, evet.
Ki e, bunlar bu başımıza gelenler ne zaman bitecek diye söyledikleri zaman Peygamber Efendimiz Hazreti Ayşe annemizin dediği gibi yaşayan Kur'an olduğu için cevabı da Kur'an'dan veriyor.
Evet.
Bakara iki yüz on dört.
Evet, buyurun.
Müsaadenle onun mealini okumak isterim abi.
Evet. Evet.
Yoksa sizden önce gelip geçenlerin hali başınıza gelip gelmeden cennete gireceğinizi mi sandınız? Onlara öyle bir yoksulluk, öyle dayanılmaz bir zorluk çattı ve öylesine sarsıldılar ki sonunda elçi beraberindeki müminlerle Allah'ın yardımı ne zaman diyordu. Dikkat edin, şüphesiz Allah'ın yardımı pek yakındır. Ben e, bu ayeti okuduktan sonra aklıma gelen her zaman şuydu abi. Daha doğrusu ayetleri okuduğum zaman bir Müslümanın e, zihin dünyasında ümitsizlik diye bir şey yok.
Evet.
Önce kendisinden düşük olan, kötü durumda olanlara örnek veriyor.
Evet.
Sonra da e, gelecekte bu davanın nasıl hak bir dava olacağını gösteriyor. Aslında derdimizin e, zafer değil, sefer olması, yolda olmanın, e, yola çıkmanın ne kadar önemli olduğunu gösteren e, ayetlere rastlıyoruz. E, ki bu inanç da insanların iyice teslim olmasını sağlıyor İslam'a.
Evet.
Sistematik işkenceler, zulümlerde bir şeyler yapmıyor ve habire müşriklerin aklında, fikrinde biz bunu nasıl engelleriz diye şeyler oluşuyor. En son çare olarak da ne yapıyorlar abi? Peygamber Efendimizin amcası Ebu Talib'e gidiyorlar.
Evet. Evet.
İstersen buradan devam edelim abi.
Evet. Şimdi <clears throat> Ebu Talib'e geçmeden şurayı da bir vurgulayayım. Ee, siyerciler hep der ki Mekke'nin münafığı yoktur.
Eyvallah.
Çünkü Mekke'de menfaat yoktur. Mekke'de çile vardır, işkence vardır ve bunlara katlanma, sabır vardır. Dolayısıyla bu ilk dönemde Müslüman olan sahabeler çok güzide sahabelerdir.
Eyvallah.
Evet, müşrikler bu engellemelerini en son Ebu Talib'e kadar götürdüler. Dediler ki bu yeğenini sustur, yoksa biz susturacağız. Ebu Talip malum henüz e, Müslüman olmamış. Son dönemde olup olmadığı konusunda soru işaretleri var, oraya girmeyelim çok.
Eyvallah.
Tabiri caizse yeğene diyor ki ya yeğenim, bunları bu kadar niye kızdırıyorsun? Bunlarla bu kadar niye uğraşıyorsun? Ee, Hazreti Peygamber'in e, cevabı çok ilginç. Ey amca, güneşi sağ elime, ayı sol elime verseler ben davamdan vazgeçmem. Çünkü bu dava benim ortaya koyduğum bir dava değil.
Eyvallah.
Allah'ın bana yüklediği bir sorumluluk, bir görev, benim bundan vazgeçmem asla söz konusu olamaz.
Eyvallah.
Bu sefer Ebu Talip manzarayı anlıyor. Diyor ki ey yeğenim, sen dilediğini söyle, ben sonuna kadar senin arkanda olacağım.
Bu da çok önemli bir şey aslında abi.
Evet.
Yani inanmışlığın nereye götüreceğini, yeter ki inanın, desteklerin nereden geleceğini siz tahayyül bile edemezsiniz.
Evet.
Ee, şimdi Mekkeli müşrikler e, görmezden geldiler, dediğin gibi abi, e, alay ettiler, dalga geçtiler ama işin ciddi olduğunu da anladılar.
Evet.
Hani e, şimdi Müslüman mısın diye sordukları zaman e, hocalarımızdan birisi diyor ya, önce ona şunu sormak lazım, ciddi misin?
Evet, aynen öyle.
Şimdi e, ciddi misin belki çok ağır bir kelime oluyor ama e, cidden insan ciddiyetle işin içinde durmalı ve söyledikleriyle yaşadıkları aynılaşmalı.
Evet.
Dediğin gibi Mekke'de münafık yok.
Evet.
Çünkü eğer inanıyorsan Durumu perişan. Yokluk imtihanı var.
Yani evet, yokluk imtihanı.
Hazreti Ömer diyor ya abi, yokluğu kazandık da varlıkta ne yaparız?
Ha, evet.
Bu çok önemli bir şey olsa gerek.
Evet, aynen öyle. Yani e, bugün bizim için de geçerli bu. Hazreti Ömer'in o sözü. E, yokluk imtihanını belki biraz kolay aşabiliyoruz da makam, mevki, varlık imtihanında biraz sıkıntılar yaşıyoruz.
Eyvallah.
Ya bu bize biraz örnek olmalı diye düşünüyorum.
E, sahabenin en büyük özelliklerinden birisi abi, sen de takdir edersin ki başkalarıyla kendini değerlendirmiyor.
Evet.
Yani başkalarının yanlışını ortaya çıkarak kendi yanlışlarını temizlemiyorlar. Oradaki de yanlıştır, ben de yanlış yaptıysam yanlıştır diyor, diyebiliyorlar.
Evet.
Ve inandıkları şeyi de sonuna kadar savunuyorlar.
Evet.
Yani dediğim gibi mesele e, zafer değildir, seferdir. O yüzden bu kutlu seferde Rabbim hepimizin yolunu açık eylesin.
Amin.
İnşallah yolda olmanın, yola çıkmış olmanın bilincine varanlardan eylesin.
Amin.
Diyerek bugünkü muhabbetimizi de burada kapatalım inşallah. Bir sonraki muhabbetimizde buluşmak üzere. Sizi Allah'ın selamıyla selamlıyoruz. Esselamu Aleyküm.
Aleykümselam.